Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hikemül Atayiye'nin 40. hikmetini birazdan sizlerle paylaşacağız ve hikmetin izahını. Bu hikmette niyet hususunun üzerinde duruluyor. İstemek meselesi yer alıyor ve bir de cömert tarifi var, kerim tarifi var. Bu üç hususu düşündüğünüzde istemek, niyet ve cömert eğer bir hikmetin içerisinde yer alıyorsa bizi ziyadesiyle ilgilendiren ve belki birkaç program üzerinde durmamızı gerektiren bir hikmetle karşı karşıya olduğumuz kanaatindeyim. Bakınız İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri ne demişler? Bir talep için niyetin Allah'ın gayrısına ulaşmamalıdır. Yani neyi istiyorsan Allah rızası için iste. Allah için iste. Ve Allah'tan iste. Bunu da için alıyor. Bir talep için niyetin Allah'ın gayrısına ulaşmamalıdır. Bir, niyetin Allah rızası olsun. İki, istediğin Allah olsun. Üç, Allah'tan iste. Niye? Çünkü Levra, cömert ancak isteklerin kendisini aşamadığı zata derler. Cömert kişi hiçbir isteğin kendisini aşamadığı zattır. Ne istersen verir. Kim? Allah Celle Celaluhu. İzah kısmına geçmeden önce şöyle birazcık üzerinde duracak olursak, mesela ufak çocuklar babalarını dev zannederler. Babaları dünyanın en güçlü insanıdır. Herkesi döver. Her isteklerini yerine getirir. Bir babanın bir çocuğun gözünde yapamayacağı bir şey yoktur. 3-4 yaşına kadar çocuk böyle bilir. Zaman geçtikçe babasının da yapamayacağı şeyler olduğunu anlar. Bir gün bakar ki babasının diğer babalardan farkı yok. Bir güne dönüp bakıverir ki kendisi baba olmuş ve yapamadığı bir sürü şey var ve her şeyi yapabileceğini zanneden bir evladı var vesaire vesaire vesaire. Şimdi bu manada şöyle bir genel baktığımızda cömertlerin cömerti Cenab-ı Hak'tır Celle Celaluhu. Çünkü onu aşabilecek bir istek haşa yoktur. İzah kısmında birazdan o kadar güzel yerlere temas edecek ki onların üzerinde etraflı bir şekilde duracağız. Bakın diyor ki, yüksek himmetli kişiler, himmetini âli tutan kişiler, İstemesi gerektiğini isteyen kişiler, kerimlerin kerimi olan Allah'tan gayrıya ihtiyaçlarını arz etmez. Kerim olmayan kimsenin fiil ve amelleri bir maksada yönelik olmakla illetli bulunduğu için taleplerin merci olamaz. Şimdi mevzuya isteyen tarafından bakacağız ama önce istenen tarafından bakıyor şarihimiz. Diyor ki kişi kerim değilse onun fiil ve amelleri bir maksada yöneliktir. Yani Ahmet Efendi'den bir şey istedin. Ahmet Efendi de onu gerçekleştirdi. Ahmet Efendi kerimdir ama ne kadar? Kendi kabı kadar kerimdir, kendi kabı kadar cömerttir. Dolayısıyla hakikat nezdinde baktığında Ahmet Efendi'nin o şeyi sana verişten dolayı bir maksadı vardır. Bir sebep vardır, bir sebep. Yani en iyi derecede Allah rızası için veriyordur ama o da bir sebeptir. Böyle olduğu için illetlidir diyor, hastalıklıdır. Bunun için o kişiler talep merci olamaz. İsteklerin mercisi olamaz. Çünkü kerimlik karşılıksız, beklentisiz, ehline layık olan şeyleri vermektir. Kerim dediğin anda karşılık beklemeden veren. Burası önemli, şimdi bakacağız. Şimdi mesela derviş bir lütufla karşı karşıya kaldığında şunu düşünmeyecek o zaman. Ben şöyle yaptığım için bu böyle oldu. Yani ben şöyle şöyle amel ettim, onun karşılığında da bana şu güzelliği lütfetti. Olmaz, haşa, iftira etmiş olursun. Çünkü onun kerimliğine karşılık bekleyerek vermek yakışmaz. Onun kerimliğine bir şey yaptığından dolayı bir şey vermek yakışmaz. Padişahların padişahıdır. Sen hiçbir şey yapmadan sana her şeyi verebilir. Sen her şeyi yaptığın halde sana hiçbir şey vermeyebilir. Mal onun, mülk onun. Ha, bir adetullah, sünnetullah dediğimiz husus var. O adetullah'a da genelde muhalif olmaz. Çünkü dilerse çalışana verir, dilerse çalışmayana verir ama o veriş de bir adet dairesi içerisinde gerçekleşir. Ve o adet adaletten şaşmayan bir adettir. Hal öyle olunca devamında da şöyle bir şey gene ortaya çıkıyor. Mesela kişi günahkar ve günahını düşünerek isteğinin olmayacağı zannına kapılıp istemekten vazgeçebilir.
Bu da haşa istenen makama bir iftira gibidir. Çünkü senin günahın onun vermesine engel değildir. Senin amelin onun vermesine sebep değildir. Ne günahkar olduğun için vermekten vazgeçer, ne amel ettiğin için vermek mecburiyetindedir. Sevabı çok diye vermek mecburiyetinde değildir. Günahı çok diye vermeyecek de değildir. Dolayısıyla günah ve sevabın dışında aşıklar kar zarar gütmez kurbanım ölçüsüyle günah ve sevabın dışında iste isteyebildiğini. Çok sevildiğin vakit hak ettiğinden, layık olduğundan sevilmediğini bil. Bir lütufla karşı karşıya kaldığında bu sen ona layık olduğun için sana verilmemiştir. Muhtaç olduğun için verilmiştir. Bunu böyle bilirse insan o nimet artar. Liyakatten verildi dediği anda verilen şeyi hak etme iddiasında olur ki bu da Kerim'in kerimliğine iftiradır. Hak etmen gerekmez. Dilediğine verir. Dilediği kadar verir. Dilediği gibi verir. Hani Nasrettin Hoca'nın o meşhur misalini hatırlayın. Ceviz var avuçlarında. Çocuklara diyor ki gelin size ceviz vereyim. Sormuş demiş Allah gibi mi dağıtayım, kul gibi mi dağıtayım? Çocuklar da diyor hocam Allah gibi dağıt. Birine bir tane vermiş, birine 5 tane, birine bir avuç, birine 2 tane, birine 3 tane. Nasıl olur hocam Allah gibi dağıtır? Demiş Allah böyle dağıtır. Kul gibi dağıt deseydiniz herkese eşit dağıtırdı. Şimdi eşitlikle adalet arasındaki fark çoğu zaman karıştırılıyor. Eşitlik herkese her şeyi eşit miktarda dağıtmaktır. Adalet herkese her şeyi taşıyabileceği kadar vermektir. Mesela yine benzer bir şey bir Allah dostu için anlatılır. Behlül-i Dane Hazretlerine izafeten Halife Harun Reşit halka bir şeyler dağıtacağı vakit verirmiş Behlül'e, dağıt diye o götürür dağıtırmış. Bir gün bakmışlar ki bütün halk sarayın kapısına gelmiş. Böyle şey mi dağıtılır? Ne oldu? Adamın 1 lirası varsa 1 lira daha vermiş Behlül. 10 lirası varsa 10 lira vermiş. 100 lirası olana 100 lira, 1000 lirası olana 1000 lira vermiş. Hiç olmayana hiç <laughs> vermemiş. Diyor niye böyle yaptın? Diyor Allah'ın vermediğine ben niye vereyim? Baktım diyor Allah kime ne kadar vermiş ben de ona o kadar verdim. Şimdi adalet ve eşitlik farklı farklı şeyler. Mesela eşitlik bir karıncanın 4 ayağı bir gövdesi var. Bir devenin de 4 ayağı bir gövdesi var diyerek deveye yüklediğiniz yükü karıncaya da yüklemek eşitliktir. Fakat karıncanın yükünü deveye yüklediğinizde deve bu yükü hissetmezken karınca diye bir şey kalmaz devenin yükünün altında. Eşitlik böyle bir şey. Ama adalet karıncaya karınca kadar, deveye deve kadar yük yüklemektir. Taşıyabileceğini yüklemektir. Ve asla unutmamamız gereken bir şey, Allah Celle Celaluhu adildir.
Eşitçi değildir. Eşit değildir, adildir. Devam ediyoruz. Karşılık ve beklenti maddiyat ile maneviyattan pek çok şeyi kapsadığı için övgü ve beğeniye liyakat ümidinde olmamak da keremin icabıdır. Az evvel söylediğimiz husus, sana bir şey verdiği vakit ben bunu hak ettim de verdi dememek. Bir şey vermediği vakit hak etmedim de vermedi dememek. Sen ne hak edebilirsin ne hak etmeyebilirsin. Dilerse verir, dilemezse vermez, dilediği kadar verir, dilediğine verir. Verdiğinde de mahcup olup ihtiyaçtan dolayı verdi diyebilmek. Ehlullah hazeratı seni yakınına çektiği anda ben ne güzel bir sofiyim de beni yakınına aldı demek değil. Tam tersine kim bilir yakınında olmasaydım kime ne zararım olacaktı? Nasıl perişan bir adamım ki beni yakınında tutmak istiyor. Beni yakınında tutuyor diğerlerini muhafaza etmek için diye düşünebilmek ve bunu da evham ve vesvese haline getirmemektir. Eğer ayarında olursa seni biraz daha ona yaklaştırır. Ama vesvese haline getirirsen uzaklaştırır. Hamd nimeti artırır.